Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Yayın başladı sanırım. Bir sıkıntı yoksa, evet, seste sıkıntı yoksa başlayalım. Sıkıntı yoksa tam yok gibi. Şöyle yanaşayım ben. Biraz yukarıda kalmış galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar, maç devam ediyor ama açtım. Uzatma geldi. Ama en azından hani artık rakip on kişi bir şekilde alırız diye düşünüyoruz. Şunu da şuradan bir açayım ben. Ne oldu? Evet, evet, evet. Allah, açamadık. Neyse bakalım. Şurayı açalım o zaman. Evet. Merhabalar. Şöyle şurayı da bir ayarlayayım bu arada. Hop. Kısa tutacağız arkadaşlar yayını. Maça geçiş yapacağız sonrasında yine. Ama bu maçı da şurada şey yapamadım. Hı. Evet. Tamam, oynat deyince geliyor mu gelmiyor mu anlamadım ki. Neyse dursun bakalım. Evet Gökçen'im iyi akşamlar. Erhan, Kaan, Yusuf Hocam selamlar. Ee, iyi akşamlar olsun. Evet. İyi yayınlar. Oo, yine kırk kişi olmuşuz. Devre arası oldu mu maçta? Vallahi tam oluyordu. Ben kalktım. Uzatma verdi hakem. Ondan sonra ne olduğunu ben anlamadım. Ondan sonrasını bilmiyorum. Nasıl olsa ikinci yarı alırız diye adamlar on kişi kalınca salladık yani biraz açıkçası. Dedim nasıl olsa hallederiz dedim ama dur bakalım. Şeyde var galiba ya.
Yok, T R T bir. T R T bir canlı nerede? Neyse, bunu çok şey yapmayacağım. Herhalde başlamıştır arkadaşlar. Evet. yüzde kırk şu an için değildir o. Goldman Sachs'ın ben okudum. İlk etapta yüzde yirmi beş yirmi yedi arası bekliyorlardı. yüzde kırkı muhtemelen sene sonuna doğru, hani uzun vadede diyelim, biraz daha orta vadede düşünüyorlar. İlk etapta yüzde kırk düşünmüyorum ben. yüzde yirmi muhtemelen on altı yirmi arası bir şey gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle biraz e, şey yapalım. Hızlı bakalım isterseniz arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok değil mi şurada? Tamam, yok. Evet. E, gördüğünüz gibi şurayı biraz daha büyütelim. Şöyle küçültelim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi gayet güçlü, değil mi? Güçlü bir satış mumu aldık arkadaşlar. Güçlü bir mum geldi. Ee, muhtemelen bu beş bin iki yüze değeceğiz biz. Zaten bunu konuşmuştuk, değil mi? Aynı şeyleri anlatmaya gerek yok. beş bin beş yüz kırılınca dikkatli olalım dedik. Bakın bu kadar. beş bin beş yüzün üzerine de hiç çıkmayı denemedik bugün ha. Yani hemen beş bin dört yüz seksenlere falan gittik. Hemen oradan vermeye başladılar. Gap'i kapatıp. Ondan sonra tık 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 geldik. beş bin iki yüze kadar geldik. Bakın birden iki yüz puan aşağıya geldik. Bunların olabileceğini söylemiştik zaten. Sert çıkışların işte böyle sert düzeltmeleri maalesef oluyor. Ama kritik yer neresi arkadaşlar? beş bin iki yüz. Burada aşağıya doğru salıp da beş bin yüz on beş veya orası olmasa bile bir Fibo seviyesi beş bin yüz yetmişlere kadar getirip alırlar mı ki burası aynı zamanda bizim Efe Trend içinde bir sat sinyalinin, üçüncü sat sinyalinin bugün ikincisi geldi bakın. Ne zaman geldi ikincisi? beş bin üç yüz elli kırılınca geldi. Eğer ki beş bin yüz elli de kırılırsa burada arkadaşlar aşağı doğru bir sat sinyali oluşur. O da bizi beş bin kırk altı şu üçüncü mihenk taşına götürür, onu söyleyeyim. Onun için beş bin iki yüz kırılmamalı. Kırılırsa bile böyle yirmi beş otuz puanlık bir puanla kırılıp geri gelmeli hemen. Hemen üzerine atmalı. Yani oraya pin atmalı açıkçası bu tarafa doğru. Ee, öyle olması gerekiyor. Ee, yoksa burası kırılırsa bu gap'i alırız. beş bin yüzdeki burada beş bine deneriz. Buranın altı zaten dört bin dokuz yüzden mi döneriz? Yoksa dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz seviyesine mi gideriz? Olmadı gidip burada dört bin beş yüze mi gideriz? Yani buradaki bu gap'leri mi alırız? Olmadı buraya mı geliriz dört bin dört yüze, onu bilemiyorum. Ama bildiğimiz bir şey var. E, net bir şekilde beş bin beş yüz bakın gördüğünüz gibi geçilmedi. Yani şunu anlattık değil mi? Saatliğini de attık şeyde Twitter'da. Bakın kardeş, arkadaşlar dedik, kardeşler dedik. Burada dedik ciddi bir durum var dedik. E, saatlikte dedik sıkıntı olur dedik. Değil mi? Bunların hepsini anlattık bakın.
Gördünüz mü? Yani burada al sinyali, daha sat sinyali gelmeden e, yukarıdayken e, bunu anlattık. beş bin altı yüz elli altı kırılırsa ilk sat sinyali dedik. beş bin altı yüz doksan bir üzerinde kalmamız gerekiyor dedik. Bak bu dediğimiz yerler buralar arkadaşlar. Tepelerde dedik biz bunu. Bak burada demedik. Burada dedik bunu. Bak ilk sat sinyalinin geleceği yere beş bin altı yüz elli altı dedik. Bak beş bin altı yüz elli altı dediğiniz yer burası bak. Görüyor musunuz? Yani e, Efe Trend'i bir kere daha burada e, net olarak test ettik. Yani e, ve burada aşağı doğru kırıldığında artık tam e, aşağı doğru bir hareket geldiğinde e, beş bin beş yüz yetmiş yedi kırılması tam trend oluşumunu bahsettik ki saatlik değil bu. beş bin beş yüz yetmiş yedi bak burası. Bak burası. Burasının kırılımından bahsediyoruz. Şu çizgi var ya, o çizginin kırılımından bahsediyoruz. Ne demişiz? Bu çizgi kırıldığında saatlikte aşağı yönlü bir tam trend oluşur. Bak şimdi tam trend nasıl oluşmuş? Görüyorsunuz mu? Tam trend nasıl oluşmuş bakın. Tam trend oluşmuş. Görüyor musun? Burası kırılır kırılmaz. O, o tam trend bak hala devam ediyor. Burada bir tepki olmuş ama devamı beş bin beş yüzün üzerinde zaten kalamayınca tekrar aşağı yönlü bir e, tam trend oluşmuş ki burası artık bir ne olmuş saatlikte? Boğa tuzağı olmuş. Ve bakın beş bin beş yüz yetmiş yedi kırıldığında günlükteki gapleri almaya gideriz. Neresiymiş orası? Bak. Burası. Burası kırıldığı an günlükteki gapleri almaya geldik mi? Geldik. beş bin üç yüz geldik mi? Geldik. Buraya doğru geliyor muyuz? Geliyoruz. Burayı da alırsak artık e, buralardan işte dönmemiz lazım diye onun için diyorum. O zaman sıkıntı olur. Yoksa aşağıya doğru bir e, beş bine doğru tekrardan bir hareket gelebilir. Buna dikkat edeceğiz. E, biraz e, sert verdiler, onu söyleyelim. E, ama şunu da unutmayın. Cuma, Perşembe, Cuma birden de alabilirler. Onu da söyleyeyim. Yine belirli kağıtlar. Evet, mesela Türk Hava Yolları değil mi? Herhalde buraya gelmeyecek dedik ama bir ihtimal belki gelir. Gelirse de son fırsatını vermiş olur diye düşünüyorum. Ee, Tüpraş işte yetmiş üç kırıldı tekrardan. Bunu konuşmuştuk. Ee, tekrardan şu seviyeye doğru, altmış dokuz seviyesine doğru gelirse e, yine son bir e, alım fırsatı e, verebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, bir bakalım e, ana kağıtlar ne olmuş. Bakın net bir şekilde elli iki kırılımdan bahsettik kaç kere. Kırılınca böyle oluyor. E, artık burada e, kırk yedi buçuk kırılmamalı. Kırılırsa aşağı yönlü tam trend oluşur. Kağıt kırk altıya gider. Oradan da tekrar kırk ikilere doğru hareket etmek isteyebilir. Dikkat etmek lazım. Evet. Bir sert harekette e, nereden geldi? kırk iki kırılınca e, şişeden geldi. kırk üstünde durduğu sürece hala sıkıntı yok ama o da gap'ini almaya geliyor. E, Tüpraş da aynı şekilde yetmiş üç kırılınca bunu söylemiştik. Bakın yetmiş sekiz geçilememişti. Bunu kaç kere söyledik biliyorsunuz. yetmiş üç kırılınca da e, aşağı doğru e, önce yetmiş ikiye doğru geldi. Şimdi eğer duramazsa altmış dokuz buçuğa doğru gelecek. E, burada da aynı şekilde e, şeyi de görüyoruz. Türk Hava Yolları'nı. E, buralarda bir tepki verebilir. Tepki veremezse yüz altmış beşe kadar dediğim gibi gelebilir. E, ama artık yüz seksen üzerine atmadan yeni bir hareket başlatması söz konusu değil. Evet, dün biraz gider gibi olmuştu. Şaşırmıştık. Hemen geldi. otuz altı kırıldı. E, bu da otuz beşe doğru hareketini devam ettirecek Ereğli. E, ondan sonra buralardan bir tekrar bir tepki alırsa, tekrar otuz sekizi kırabilirse o zaman yukarı yönlü hareketini başlatabilir. Evet. Genel olarak arkadaşlar e, kağıtlar bu şekilde. Şey bakayım ben. Maç devre arasına girdi değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet, var mı e, soru? Şu an bizim tarafta yok. Evet. Ha, buraya yazmışsınız. Tamam, buralardan bakalım. Teşekkür ediyorum. Birer tane bakalım. Çok uzun tutmayacağız zaten yayını arkadaşlar. Ee, şunları bakalım. Ondan sonra kapatalım. Froto, Turkcell, Özak bakalım. Froto ile ilgili bugün e, paylaştım. Görmüşsünüzdür. E, hem bizim WhatsApp grubunda hem şeyde paylaştım. E, Instagram'da. Oradan e, güzel bir fiyat verdiler. Değil mi? Yabancı hangi sektöre gelir ağırlıkla? Yabancı herhalde önce bankalara gelir diye düşünüyorum ben. Onlar çok böyle farklı bir yerlere gitmiyorlar genelde. Önce o tarafa geliyorlar. Belki birkaç sanayi şirketine gidebilirler. Yani mesela Ford Oto gibi. Evet, Ford Oto'da e, yedi yüzün üzerine geçemedi. İşte bunu konuştuk, altı yüz doksan olayını. Şimdi biraz daha e, salabilir. Ama altı yüz elli kırıldığında altı yüz kırk kırılmamalı. Bakın kırılırsa buraya doğru geliriz. Bak şu alan altı yüz yirmi beş ile altı yüz on yedi alanı. Şu alan önemli bir destek bölgesi. Burası kırılmamalı. Burası kırılırsa aşağı yönlü hareket kuvvetle muhtemel tekrar altı yüze doğru bir hareket olur. Ama şu anda sadece bir düzeltme yapıyor. Gayet doğal, bir sıkıntısı yok. Çok ciddi bir sıkıntı değil yani bu. Onu söyleyeyim. Turkcell tarafı evet tekrar gitti otuz dokuzlara. Oradan tekrar otuz dörtlere geldi bakın. Burada artık dikkatli olmak lazım. otuz dört buçuk kırılımı sıkıntılı olur demiştik. Tekrardan bakın otuz üçe doğru geliyor. Eğer bu otuz üç tarafı kırılırsa arkadaşlar tekrar bir aşağı otuz hareketini görürüz. O biraz sıkıntılı olur. Ona dikkat etmek lazım ama, ama otuz beşin üzerine atarsa tekrar toparlar. Onu da söyleyeyim.
Ee, Özak, evet Özak çok güzel gitmişti. Ee, bu on üçün üzerine atamadı. Atamadığı için tekrar geri geliyor. Şimdi burada bugün özellikle bakın on bir buçuğun kırılımı aşağı yönlü tam trend oluşturmuş. Bu biraz sıkıntı ki ana destek bölgesi on bir yirmi sekiz kırılmış bugün. Ee, kuvvetle muhtemel bir on seksen üçü, on seksen civarını göreceğiz. Bakın şurada gözüküyor çok net on seksen. Ee, buradan dönerse döner, dönemezse tekrardan bu on otuza doğru bir hareket gelecektir diye, e, düşünüyorum. Ama ola ki on buçuğun üzerine, şey on bir buçuğun üzerine tekrar attı, tekrar kurtarabilir. on iki kırk kırılım sonrası tekrar on üçün üzerine atmayı deneyecektir. Ee, Özak, e, gayet iyi bir şirket. E, özellikle şey anlamında, e, temel anlamda, yönetim anlamında, e, uzun vadede güzel, e, getiriler getirecektir. Evet, bizim O N C S M yine aynı şeyi yaptı. E, bekliyorduk zaten yapmasını, biliyorsunuz. Bunu ezberledik artık farkındaysanız değil mi arkadaşlar? Bak bunu ezberledik. Baka baka ezberledik bunu. E, şey de iyi çalışıyor. Efe Trend de iyi çalışıyor burada. E, ne oldu? seksen üç tarafına gelir dedik. Geldi. Şimdi, e, burada artık, e, neden alım yapmıyorum mesela ben? seksen üçün üzerinde duramıyor. Duramadığı için ben beklemeye devam ediyorum. Ee, burada bir hareket daha olursa yetmiş altıya doğru tekrar gelecek. Belki şuradaki gap'i de kapatacak altmış dokuzdaki, bilmiyorum. Ee, ama buralar hep benim için alım fırsatı. E, burada çıktığım için değil mi? Yerini koymayı şurada, şurada, şurada yaptık. Gelirse yine buralarda eklemeler yaparız. Daha da aşağı inerse daha da ekleme yaparız. Yani uzun vade için e, tutacağım kağıtlardan bir tanesi oldu bu halka arzlardan. E, bakalım, seviyorum ben bunu. İnşallah öyle devam eder. Evet. Sasa'ya bakalım. Bakalım bakalım. Tamam. Sasa gördüm. Bakap gördüm. Bir de Aztek bakalım. Çok fazla bakamayacağız bugün. Maça geçiyoruz. Nereden var mı? Enerjis'e bakalım. Alarko bakalım. Tamam. Ondan sonrasında döneriz. Evet. Bakın şu daha öncesinde söylemiştim Sasa'yı. Şu hareket yapabilir diye, yapamazsa buna gider dedik. Bak buna gidiyor. Yani bu hareketi yapmaya gidiyor. Şuradaki gap'i alarak yapmaya gidiyor. Ee, bakalım bunun altı aylık bilançosu çok önemli arkadaşlar. altı aylık bilançosu geldiğinde hemen bakmalısınız. Borcunu şunu bunu değil. İçsel değerlemesine bakmalısınız arkadaşlar. İçsel değerleme bu Sasa'da çalışıyor. Haberiniz olsun. İçsel değerleme eğer ki yüz civarı çıkarsa bu kağıt tekrardan, tabi bölünmüş hali, pardon bölünmemiş haliyle yani. E, şöyle söyleyeyim. E, bu hale göre içsel değerleme eğer ki eğer ki elli beş altmış gibi çıkarsa bence kağıt tekrardan bir doksan hareketine doğru gider. Yani bu seksen sonra doksan hareketine doğru gider. Ama çıkmazsa e, kırklarda falan kalırsa üzgünüm ki bu bir daha bu seksene zor gider. Çok zor gider. Göreceğiz bakalım. Gelsin bilançosu, değerleyelim. Bölündü çünkü. Bölününce yeni fiyatı bilmiyoruz. Ona bakacağız. Evet. Ee, burada e, artık aşağı yönlü bir geliş var. elli iki kırılmamalı. Ona dikkat edeceksiniz. Yukarıda da elli beş tekrar aşılırsa, değil mi? elli beş sonrasında elli sekiz bakın. elli sekizde ilk al sinyali gelecek. O zaman toparlamaya başlar. Evet. Bir kritik yerde Bakan Balaş'tan bizim Çiğli'de e, iyi bir şirkettir. Vakti zamanında e, ben de bir görüşmüştüm bunlara. iki bin öncesi. Vay be. Oy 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 neler neler. Evet, kırk bir kırılmamalı. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. kırk bir kırılırsa arkadaşlar otuz dokuz seksen kaçacağın son nokta. Burası bakın orası. Burası bir kırılırsa aşağı doğru gelir tekrar. Onu da söyleyeyim. Ama ola ki kırk üç buçuğun üzerine attı. Tekrar toparlar. Ee, Aztek güzel. Ee, konuşmuştuk bunu hatırlarsanız. Ee, geçen gün de sormuştunuz. Bunu dikkat edin dedik. Değil mi? Yani e, özellikle bu yirmi sekiz otuz sekiz kırılım. Bakın kırılmış. Buna dikkat edin artık. Yani e, yirmi sekiz otuz kaç burası da? yirmi sekiz altmış sekiz galiba. Yok, yirmi sekiz kırk. yirmi sekiz kırk kırılmadığı sürece arkadaşlar yukarı yönlü gider. yirmi dokuzun üzerinde güçlü bence. E, tekrar bir otuz buçuk hareketini deneyecek burada. otuzun üzerinde kalmayı denerse hedef otuz dört olmak üzere yavaş yavaş tıngır tıngır gider gibi gözüküyor. Şu an ben yani beğendim, hala güzel yani. Bozmadı grafiğini. Evet, grafiği evet otuzun altında sıkıntılı biliyorsunuz. Şu an otuza doğru geldi. Burası kırılmamalı. Kırılırsa tekrar bakın sarkabilir aşağıya. Her zaman söylediğim gibi yine ifade ediyorum. Buralar arkadaşlar diğer enerji şirketleri için de böyle. Buralar ilerisi için e, toplama, ekleme yerleri arkadaşlar. Çok net söylüyorum. E, bunu da o şekilde devam edin. otuz iki ve otuz dört önemli dirençleri Enerjisa'nın. Evet, e, Alarko da aynı hareketi yaptı. Gitti tepeye değil mi? Bak buraya ne demiştik şuraya hatırlarsınız. seksen hatta yetmiş dokuz buçuk burası. seksenin üstüne atması lazım dedik. Atamadı bakın. Kaçıncı kez atamadı. Tekrar aşağıya geldi. Bakın burada da duramadı. yetmiş beşte. Hop, ne oldu o zaman? yetmişin altına indi. İşte burada artık son hareket arkadaşlar altmış yedi buçuk kırılırsa oradan artık herhalde muhtemelen altmış dörde doğru bir hareket olur. Yani şuraya doğru. Ee, ilk etapta tabii altmış dört tarafı, tabii altmış altı da var. Şuradan da altmış iki buçuk var. Muhtemelen buraya doğru bir hareket olur arkadaşlar. Buradan toparlamaya çalışır. Buna dikkat edin. Ama ola ki tekrar hareket etti. yetmiş dördün üzerine attı ki yetmişin üzerinde toparlıyor kağıt. yetmiş sıfır dokuz bakın görüyorsunuz. Düşüş durur. yetmiş üç seksenin üstüne atınca da tekrardan e, yukarı hareket başlar arkadaşlar. Evet.
Evet, değil mi? Dün konuştuk değil mi? Doğru diyorsun. Cem Bakioğlu. Aynen aynen Cem Bakioğlu. Tabii tabii Cem Bakioğlu. Doğru diyorsun. İyi şirketlerden birisidir. Ben de Çiğli Organize'de çalışmıştım. iki bin öncesi iyi şirketlerden birisidir. Orada arkadaşlarımız da vardı. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi e, gayet iyi hareket edenler var. Bir de kısa bir şey hemen yapalım. Çok fazla bir şeye bakamayız arkadaşlar şu an. Dün baktık daha birikim varlık yönetimi arkadaşlar. Aynı şeylere bakmayalım. Hmm. Nerede bu? Evet. Şeye bir bakalım. Hemen kısa size bir tarama çıkartayım. Sonra maça geçelim. Yayında bir sıkıntımız olmadı değil mi? Yayına hiç bakmadık ama. O yine bir yüz kişi gelmiş ya maçtan. yüz kişi. İyi, tam yüz. Güzel. Ee, bir de tarama bakalım. Ee, yeni taramayı değil de şu son e, bir saat içerisinde var mı hareket edenler bakalım. Evet. Yarın mesela Eskar, Ralyehe. Ha, bu Ralyehe olmaz. Bundan vazgeçiyorum. Olabilir ama çok riskli. Olabilir ama çok riskli görüyorum. Ee, Eskar, evet olur. Eskar kesinlikle takip edilmeli. Adel'e bakalım. Evet, Adel'de bir hareket daha gelebilir. yüz seksen kırılmazsa. Şu Eskar'la Adel biraz riskli. Ee, ona bakalım. Bu yeni tarama göre. Bir de benim şöyle bir taramam var. Ona bakalım. Evet, beş tane geldi burada da. Bir de bunlara bakalım neymiş. Evet, Umpas'a bir ilk kez al gelmiş. Bunu bir dikkat edin. Bunlar portföyler. Ee, niye portföyler geliyor ya buraya? Agesa fena bir hareket yapmamış Agesa. Bu takip edilebilir yarın için. Ee, hala bozulmamış. Güzel. otuz dört kırılmadığı sürece Agesa takip edilebilir. Başka bir şey yok. on beş dakikada var mı? Bu tarama iyidir çünkü. Evet, yine Umpas çıkmış orada. Evet. Viking çıkmış. Evet, zaten Viking iki gündür güzel gidiyor. Evet. Artık zor olur buradan bakmak. Evet, Umpas tarafı bir harekete başlıyor gibi. Bunu takip etmek lazım. Evet, Umpas tarafını beğendim ben. Bu tekrar, bu da yine şey. Ee, bunlar gelmemeli ya. Bunlar niye geliyorsa. Evet. Bu yeni taramadan da bir şey yapayım bakayım.
Nerede yeni taramam? on beş dakikada ne vermiş? Ares'e vermiş. on beş dakika çok kısa olduğu için hani son dakikalarda alınanlar var mı diye bakmak istedim ama burada pek bir şey gözükmüyor gibi arkadaşlar yeni taramada. Ee, günlüğünde var mı? Günlüğünde çok var. Onlara da bakalım, sonra kapatalım. Lider evet takip edilebilir. Güzel, beğendim. Eskar yine çıktı. Link çıktı. Ee, şeyi mumu pek güzel olmasa da takip edilebilir. Egepo çok güzel. Ama dikkat artık. Bu, bu biraz sıkıntılı olur. T M Pol evet yine bir hareket peşinde. T M Pol yirmi sekiz kırılırsa dikkat edin mesela. Ee, Dobur tavan olmuştu. Evet artık takip edilebilir. Emnis güzel. Güzel tavan olmuş. Evet. Bunlar bu kadar. Ee, tekrar şu taramaya bir bakalım günlükte. Burada yedi tane çıktı. Ee, evet hedefe bir dikkat etmek lazım. Bugün vermiş ama bir daha hareket gelecek mi diye. Flap kötü ama çıkmış nedense bilmiyorum. Bakmak lazım. Aztek gelmiş konuştuğumuz gibi. Ee, Atse'ye gelmiş güzel ve Astor gelmiş. Aa, Astor bugün çok sert hareket yapmış. Neden böyle olmuş? Oo, hem de Fibo'lar red diyerek. Bence yine de takip etmek lazım. Ee, pek hoş hareket olmamış o ama e, yine de hemen şeylere, e, taramalara girmiş. Yani şu hareket tavan açıp e, düşmüş galiba. Benim anladığım. Tavandan sıfırlamış ama gap kapatmış gibi. Yarın da takip edilmeli. Özellikle elli beş kırılımına dikkat edin Astor'da. Evet arkadaşlar. E, var mı başka bir şey? Tamam. Hepiniz yazdınız. Güzel. Tamam, o zaman maça geçelim. Ee, yarın içinde bol kazançlar. Arkadaşlar stoplu gitmemiz gereken bir dönemdeyiz. Ee, şey oluncaya kadar, yani Merkez Bankası kararına kadar biraz oynak olacak. Ama unutmayın, Perşembe öğleden sonra bir almaya başlarlar. Cuma da dahil buna. Tamam mı? Veya düşse bile alırlar. Toplarlar toplarlar böyle. Ee, bayram sonrası bir gelirsiniz. Kağıtları uçuruyorlar. Alamazsınız. Onun için kağıtlar iyi yere geldiğinde arkadaşlar, eğer ki güveniyorsanız o kağıda, değil mi? Zamanında Türk Hava Yolları'nda söylediğimiz gibi yüz on beş lirada, Doğaç'ta söylediğimiz gibi yüz sekiz lirada, e, Tüpraş'ta söylediğimiz gibi dört yüz otuz lirada, oralara geldiğinde arkadaşlar almalısınız. Yani e, bakmayın endekse endekse. Orada artık bu kağıt buradan alınır demek lazım. Yani ODAŞ'ın beş liraya geldiğinde, değil mi? Burada da konuşmadık mı? Yani burada olmaz artık dedik. Burası beş lira. Bu kağıdın dedik çarpı üç potansiyeli var dedik. Bak ne yaparsa yapsın kağıt yedinin üzerine atamıyor ama artık bundan sonra da altının altına inmiyor. Belirli yerlerden kağıtları almak önemli. Ee, onun için e, bu tarz şeyleri de e, kaçırmamak lazım. E, ona göre kendiniz hareketlerinizi belirleyin arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Selamlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nereden? Şuradan yapacağız. Astor'a baktık. Şeyde yazarsanız e, Twitter'dan oradan daha çok bakıyorum. Görüşmek üzere. Sağ